Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bizler bugün Balıkesir, Manyas, e, Akçaova köyümüze geldik. İki kattan oluşan yeni yapılmış bir evimizin tanıtımına. Evimiz yaklaşık on beş yıllıktır. Onu belirtmek istiyorum. Mantolaması yapılmış üç artı birden oluşan Akçaova köyündeyiz. Merkeze Manyas'a on üç kilometre, Gönen'e de sadece on yedi kilometre. Yol güzergahı olan köylerden bir tanesindeyiz. Burada ufak bir baraj kuruluyor. Bunu bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda bizim evimizi tanıtmadan önce şöyle gösterelim mi? Arkada camimiz var. Caminin olduğu bölümde e, her yarım saatte bir Gönen'le Manyas arasında giden minibüslerimiz var. Durağımız da var orada. Aynı zamanda iki tane kasabımız var. Manavımız var. Akçaova fırınıyla meşhurdur. Ekmeğimiz var. İlköğretim okulumuz var. E, servis var. Yani burada günlük neye ihtiyacınız varsa üç adet de marketimiz var. Yaş, yaz kış açık bu arada. Onu belirtmek istiyorum. Yollarımız kaldırım taş aynı zamanda. Benim en sevdiğim, en çok tercih edilen köylerden bir tanesinde. Akçaova'dayız. Aynı zamanda buranın sucuğu ve köftesi meşhurdur. Birçok e, takipçim ve müşterim gelip e, burada köftesini, sucuğunu yemiştir. İki tane kasabımız var ve aynı zamanda iki tane de restorantımız var. Etinizi yiyebilirsiniz. Ee, buradan Akçaova'dan aynı zamanda Bandırma'ya da yaklaşık otuz beş kilometre mesafede kestirme yoldan ulaşabiliyorsunuz. Yol güzergahı olan köylerden biri ve dört yüz elli hane yaşamakta bu köyde. Onu da belirteyim, çok büyük bir köydür. Manyas'ın en büyük köylerinden bir tanesindeyiz. Gönen'e çok yakın on dakikalık mesafe, Manyas'a on dakikalık mesafe, güzel bir köydür. Şimdi bizim evimizin bulunduğu arsamız beş yüz seksen metrekareden oluşuyor. iki yüz metrekare kapalı depomuz var. Tavuk ve kuş bakılacak kapalı yerlerimiz var. Evimizde üç artı birden mantolaması yapılmış bir şekildedir. Onu belirteyim. Burada hem yaşayabilir hem depo kısmını ister otogaleri olarak kullanın, garaj olarak kullanın. İsterseniz burada atölye olarak da kullanabiliyorsunuz. Hepsini, bütün detayları tek tek göstereceğim. İlk önce cephesini göstereyim. Evet, cephemiz buradan başlıyor. Evet, tam buradan başlıyor. Bizim depo dahil olmak üzere devam ediyor. Evet, beş yüz seksen metrekare arsa içerisindeki evimizin dış duvarlarını sizlere tanıtmak istiyorum. Zaten kaldırım yapmışlar, görüyorsunuz. Buradan bir giriş kısmımız var. Yine yan taraflardan da var. İster buradan girişinizi yapın, ister yan taraftan. Tercih tamamen size ait. Kanalizasyon problemi yok burada. E, bu köy çünkü dediğim gibi tam dört yüz elli haneden oluşan e, bu bölgenin en büyük köylerinden bir tanesindeyiz. Okulumuz var, sağlık ocağımız ve marketlerimiz. Hatta çarşı merkezi ben size kısaca göstereceğim. Bu şekilde devam ediyor. Burası yine bir giriş kapımız.
Ee, ve şu, şu, şu şekilde. Evet, burada bitiyor. Cepheyi şöyle bir alalım mı? Depo kısmını paylaşacağım tabii ki ben sizlere her daim olduğu gibi. Evet, cephe kısmını da görüyorsunuz. Cephesi oldukça geniş. Burası tenteleri üst tarafın çatı kısmında paylaşacağım. Yeni yapılmıştır. Kapısına siz bakmayın. Biraz belki boya yapılsa daha da düzgün olacaktır. Bu şekilde yollarımız kaldırım zaten. Hiçbir problem yok. Hiç çamura girmeden bahçeden içeri girelim beraberce. Evet. Yolları da göstermiş oldum böylelikle. Evet, yollarımız düzgün. Hiç çamur yok. Ee, direkt bu şekilde girişinizi yapabiliyorsunuz bahçeli evimize. Yerlere komple mıcır atılmış. Yine çamurdan uzaksınız. E tabi bahçe düzenlemesini alan kişi de yaptırabilir. Şimdi her daim olduğu gibi şöyle e, ilk önce depomuzu göstereyim, sonra evi anlatırız. Tamam. Şimdi bahçe çeşmemiz var e, burada. Bahçe çeşmesini kullanabilirsiniz. Burası yaklaşık iki yüz metrekareden oluşan bir kapalı alan. Tenteleri daha yeni. Bütün her yerde ışık sistemini yapmışlar. Burayı dediğim gibi ister atölye yapın, ister depo olarak kullanın, tercih size ait. Şöyle giriyoruz içerisine. Hatta ışıkları da yakabiliriz herhalde. Evet. Şöyle her yerde böyle bu, bu şekilde e, lamba koymuşlar. Her yerde priz yeri var. Daha önce burayı çünkü atölye olarak kullanmışlar. Ondan sonra da depo olarak kullanmışlar. Depomuz bu şekilde devam ediyor. Tentelerini gösterelim. Hepsi yeni yapılmıştır. Hiçbir problem yok. Her yerde elektriklerimiz takılı. Cam kısımlarımız var. Havalandırması var. Tamamen tercih size ait. Burayı ister depo yapın, ister bir kısmını bölün. Bu kısmını camları açın, kış bahçesi yapın. Tercih size ait. Evet, şöyle gelelim. Siz şöyle gelin. En azından şu uzunluğunu e, depomuzun görmüş olalım beraberce. Evet. Yere beton atılmış komple bu şekilde yaklaşık iki yüz metrekare kapalı alanımız var. Tamamen tercihle alakalı, nasıl kullanmak isterseniz yine betonları atılmış, her köşeden sağlam yapılmış aslında. Şu şekilde göstereyim. Tentelerimiz de oldukça yenidir. Ee, işte daha önce dediğim gibi depo olarak kullanılan bir yer. İki tane giriş kapısı ve çıkış kapısı var bu şekilde. Şimdi bahçe kısmımıza geldik. Evet, bahçe kısmımız bu şekilde. Buraya da herhalde e, ister ağaç ekebilirsiniz, ister domates, biber ekebilirsiniz. Tamamen size ait. Burayı da ağaçlandırabilirsiniz. E, depomuzun tam, isterseniz komple depoları yıkabilirsiniz. Bu size ait bir olay. Burasını hemen göstereyim. Burada daha önce kuş bakılmış. Kuş bakılan ve e, odun konma yeri. Şöyle göstereyim.
Evet, yine bir depo burada var. Dediğim gibi burayı isterseniz camları indirin. E, komple kış bahçesi, mutfak yapabilirsiniz ekstradan. Yine yere bir beton atmışlar. E, bu şekilde tenteyle kapatmışlar. Burası bir e, alan. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hemen yan tarafında da bir tane tuvaletimiz var. Bahçe tuvaleti koymuşlar. Devamında da böyle başka bir alana geçiş yapıyoruz. Evet, burada da odun, fazlalık, takıl tukul bahçeli evlerde olması gereken bir alan. Burayı da kullanabilirsiniz. Her yerde lambalarımız da mevcuttur. Evet, buradan çıkışımızı yaptık ve buraya girdik. Burası da bizim e, nasıl planladılar hiçbir fikrim yok ama ister araba giriş yeri yapın, isterseniz burayı kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Zaten mangallarını koymuşlar, masalarını koymuşlar. Tamamen dekorasyon size ait. Ve mantolaması olduğundan bahsetmiştim. Şöyle. Evet, mantolama komple yapılmış. Çatısı sıfır bu arada. Ben çatı kısmında e, size paylaşacağım. Dışarıdan da bir gösterebilir miyiz çatı kısmını? İzleyicilerim görsün istiyorum çünkü takipçilerimiz. Evet, çatısı sıfır değerli takipçilerim. Daha yeni yapılmış. Orada çatı katında bir tane oda var. İçi tamamlanmamış ve odamız direkt e, Manyas Gölü'nü, Koca Gölü'nü görmekte. E, yani oraya çıktığınız zaman güzel, keyifli bir yer ve göl manzarası da var bu evimizde. Tabii ki iç kısmını sizlere paylaşmaya devam edelim. Evimizin üst katına e, çıkışımızı yapacağız değerli takipçilerimiz. Bu daha önce sizle ilk videomuzda çekime başlarken ön taraftaki duvarlarımız. Yani iç kısımdan bu şekilde görünüyor. Onu paylaşmak istedim. Şöyle bir alan var. Ağaç ekebilirsiniz, çiçek ekebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Şimdi girişlerimizden bir tanesi de burası. Şimdi ben direkt üst katımızı paylaşacağım. Burada tabii ki üst kata birazcık merdivenler yapabilirsiniz. Korkulu yapılmamış. E, tek bir oda çıkartabilirsiniz. İsterseniz ardiye yapın. Tercih sizin. Elektrik panomuz burada. Zaten su sayacımız da çeşmenin olduğu bölümdeydi. Evet, buradan girişimizi yapalım. Ee, bu bina aslında sağlam, güzel yapılmış yeni binalardan bir tanesi. Evimizin e, iç kısmından da e, girişimiz ve çıkışımız var üst kata. Yine ayrı bir kapıdan da ayırabileceğiniz bir üst katımız var. Şöyle devam edelim, beraberce çıkalım. Evet, üst kata çıktık.
Ee, burada çatıyı daha net görebiliyorsunuz bu arada. Çatı kısmımızı. Evet, şöyle göstereyim çatımızın. Daha bir yıl ön, bir ya da bir buçuk yıl önce yapıldı bu çatı. Bu şekilde yapılmış ama üst katın dizaynı hiç yapılmamış. Onu belirteyim. Burada kendinize bir oda yapabilirsiniz. Su bağlantımız şurada. Ee, suyu çıkartmışlar alt kattan. Elektriğimiz de hemen şuradaydı. Kapı girişindeydi. Ve burası da odamız. Evet. Buradan şöyle açtığım zaman e, şu anda hava çok net değil ama karşıda koca gölümüz var. Manyas Gölü. Cami minareyi görüyoruz özellikle. Evet. E, Manyas Gölü havası var burada. Mis gibi havası var. E, merkeze, camiye, marketlere ve kasaba çok yakın bir konumdayız. Caminin olduğu yerde paylaşacağım ben sizlere özellikle. Kendi deponuzu da görüyorsunuz. Az önce tanıtmıştım sizlere. Evet. iki yüz metrekare yaklaşık kapalı alanımız var. Şöyle bir çerçeve e, ve pencere yapmışlar. Burada sadece ne eksik? Sıva yapılacak ya da ahşap kaplanacak. Yerlere bir parke döşenecek ya da kalebudur. Burada keyifli bir yer e, yapılıyor bu arada. E, aynı zamanda cam da açılmış yan taraftan. İsterseniz de bunları büyütebiliyorsunuz da, tamamen tercih meselesi. Depo kısmını da göstereyim ben çatı katının hemen şurada. Buradan dönen bir yer yapmışlar bu arada ama yarım kalmış inşaat. Evet. Çatımızın burası da şöyle görüyorsunuz zaten. Ee, ne kadar yeni olduğunu daha zaten tahtalarından belli, demirlerinden belli. Ee, kalın demirler, vurgu demir kullanmışlar. Ee, bacalar buradakiler. Buradaki bacaları da gösterdim. İsterseniz buraya kalorifer döşeyip ısı pompası taktırabilirsiniz. Aynı doğalgaz gibi aynı zamanda. Ee, hemen hemen fiyat olarak hatta ısı, ısı pompası daha da özellikle iktisatlı, onu belirteyim. Bu şekilde bir alan üst katımızda. Evet. Yani burasını bir buçuk kat olarak düşünebilirsiniz. Bir de merdivenler mutlaka yapılması gerekiyor. Hani burayı kullanmak isterseniz biz evimizin iç kısmını paylaşmaya devam edelim. üç adet odası bulunan evimizin e, bizler e, kapıdan giriştik, üst kattan çıkışımızı yaptıktan sonra odalarından bir tanesindeyiz. Burası direkt sokağınızı görebiliyor ama duvarlarda yüksek yapılmış, çerçevelerimizi ve mermerlerimizi de görüyorsunuz. Kare şeklinde bir yatak odası ya da oturma odası burası değerli takipçilerimiz. Kapılarımız bu şekilde yapılmış, yağlı boyayla boyanmış ve devam edelim. Şimdi e, iki tane girişimiz var. Biri zaten bizim giriş yaptığımız, bir tane de orada kapalı alanın olduğu yerde girişimiz var. Şöyle hemen gelelim. Şimdi burası e, daha önce hani alan kişiler soba kullanıyorlarmış. Mutfak kısmı giderleri, çeşmeyi ve buzdolabı yeri buraya bırakmışlar. Buraya bir tane mutfak yapabilirsiniz. Yani açık mutfak ve salon olarak düşünün burasını. Tavanlarımız oldukça yüksek, betonarme zaten. Evimiz görüyorsunuz betonu.
E, parkeler döşenmiş. Burası da salon kısmı. Salon kısmından da şöyle biraz perdeyi açınca anlayacaksınız. Yine e, kendi bahçenizi görüyorsunuz. Buradan da şöyle göstereyim. Kendi depo alanı, kapalı depo alanını görebiliyorsunuz. Bütün çerçeveler beyaz bu şekilde. Ee, aynı zamanda evet çift camlı diye baktım ama değilmiş, tek cam. Evet, burası hem salon, böyle bu şekilde burası düşünülmüş. Burası da mutfak kısmı. İsteyen tam şu kolonun olduğu yerden şöyle bir kapıyla ayırabilir. Şuradan bir kapı yapabilir. Yeri hazır aslında. İsteyen de bu şekilde ferah ferah kullanabilir. Evimizin salon ve mutfak kısmı bu şekilde. Alan kişi mutfağı yaptıracak bu arada. Hemen devam edelim. Ee, burayı şöyle bir gösterelim. Kocaman bir banyosu var. Bir tek duşakabini, e, çeşme kısmı yapılacak diye düşünüyorum. Evet, banyosu bu şekilde. Evet, çok büyük bir banyo bu arada. Her şey sığar diye düşünüyorum. Taşları düzgün. Evet, odalarımızdan bir tanesi burası. Şöyle göstereyim, yine perdesini açayım. Hatta ışıklara da basayım. Hepsinin ışıkları var bu arada. Şöyle. Evet, burası yine kare şeklinde bir oda. İster oturma odası yapın, ister yatak odası yapın. Tamamen tercihle alakalı. Yerler parke, betonarme sağlam bir bina burası. Tavanlar yaklaşık üç metreden fazla, çok yüksek ee, gördüğünüz üzere. Kapılar hepsi aynı şekilde. Tam karşısında bir odamız daha var. Bu da kare şeklinde. Ee, şöyle göstereyim. Yani buraya mutfak eşyalarını koymuşlar geçici. Ama esasında burası mutfak değil. Mutfak o taraftaydı. Ama isterseniz tesisatı çık, çıkartıp o taraftan bu tarafa duvardan geçirirseniz burasını mutfak yapabilirsiniz. Çok güzel bir yer çünkü. Burada hem kendi deponuzu göreceksiniz hem bir yanda bahçenizi göreceksiniz. Çift cam. Oldukça ferah bir şekilde. Evet, evimizin iç kısmı bu şekildedir değerli takipçilerimiz. beş yüz seksen metrekare arsa içerisinde bir buçuk kattan oluşan yeni evimizi sizlere tanıttım. iki yüz metrekare yaklaşık kapalı alanımız var. Harika bir köydeyiz ve kısaca köy meydanında paylaşmaya devam ediyorum. İşte değerli takipçilerimiz, Akçaova köyümüzün tam merkezindeyim. Ana asfalttan geliyorsunuz Gönen ya da Manyas'tan. Şöyle gösterelim kısaca. Burada nalburumuz var. İleride Akçaova ekmek fırınımız var, bahsetmiştim. Bu yoldan devam ederseniz Kocagöl ve Bandırma'ya giden kısa bir mesafemiz var. Muhtarlığımız var. Yine şu yolun devamında, kamyonun gittiği yolun devamında iki öğretim okulumuz var.
E, köyün camisini zaten göstermiştim. Çıkışında da hem market var hem de sağlık ocağı ve benzin istasyonu var. Şurada et lokantası var. Şöyle gösterelim. E, lokantamız yanında zaten kahvehaneler ve küçük bir nalburumuz var. Aynı zamanda şurayı da göstereyim. Şu köşedeki yerde e, yine Akçaova'nın meşhur hem et satıyorlar burada hem de pişirip de yemek yiyebileceğiniz bir yer. Yol güzergahıdır. Aynı zamanda e, burada haftanın her günü hemen hemen e, küçük manav arabaları geliyor. Sebzenizi meyvenizi de alabilirsiniz. Durağı göstermeyi unuttum bu arada. Şurada bir amcamız oturuyor durakta. Evet, yarım saatte bir Gönen'le Manyas arasında gidip gelen minibüslere hiç aracınız olmasa bile oradan binip gidebilip gelebiliyorsunuz. Yeni bir cami var. Harika bir yer. Evet değerli takipçilerimiz, Akçaova köyündeyiz. Artık bizler size tanıtımımızın sonuna geldik. Bugün böyle bir güzellik yapalım istedik. Meşhur iki tane yeri var zaten. Ee, köftesini ve sucuğunu yiyebileceğiniz bir yer. Böyle bir güzel bir mekanımız var. Ustamız zaten burada gördüğünüz gibi. Ee, ha, harika bir yer. Yani bizim özellikle Balıkesir Manyas'ın en büyük köylerinden bir tanesinde çok güzel bir ev tanıtımı yaptım sizlere elimizden geldiğince. Hem dostlarınızla hem misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz böyle bir mekanı da getirebilirsiniz. Burası gerçekten meşhurdur. Harika lezzetleri var. Herkese tavsiye ediyoruz. Ve tabii ki müşterilerimize de alana satana hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşıyorum. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Drone görüntülerimizi baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.